Gelen parkur map 5. Bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. İşte. Tamam, başlayalım. Lavlı mavlı. Güzel. Güzel yani. Çok güzel bence. Hani bok. Bunu vermeyin. Bunu bana vermeyin. Ben ölürsem ne yaparım? Bunk, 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 dunk. Eh. Arkadaşlar, bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Zaman okuldan ben 11.30 12.30 çıkacağım. 11.30'da çıkacağım, belki 2 video atarım arkadaşlar. 12.30'da çıktığımda video atacağım. Hani o zaman okul yok. Hani o 2 gün. Bayağı bir video çekerim arkadaşlar. Onlar da Allah. Bunu yapmayın bana. Ha, dur. Almayayım. Allah. Allah. Lan. Lan. Al. Amık. Hı. Lan. Lan. Ama bir tane kaldı. Yeah. Kurtuldu. Görev tamamlanama. Domo. Ah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne dediğim ya. Dördüncü bölümde parkurun intro yapmıştım arkadaşlar. Buna da isterseniz yapayım. Nereden yaptığımı bir video çekeceğim arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Anam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Göstereceğim arkadaşlar. İşte göstereceğim arkadaşlar. Oradan siz de yaparsınız arkadaşlar. <coughs> Güzel bir video olmuştu o da. Allah. Aa! Sanırım iki şey indirmiştim arkadaşlar. Dropper için arkadaşlar like gelir mi bilmiyorum ve iki yorum lazım. Anladınız mı? İki like gelir mi bilmiyorum. Gelirse Dropper oynarız arkadaşlar. Güzel bir map o da. Allah. Hayır. Stone yok. Lan! Lan! Lan. Allah. Buraları çok zorlayıcı. İki kere bir atlayamam. Bir, iki, çok görmeyenler var. Kusura bakmayın. Hadi bir sonunda olmasın. Evet. Bakacağım neyin yapmaya. Ah, ah. Oralardan hiç gitmem. Bir, iki, üç lan. Allah! Durun bir. Gördüğünüz bir sürü indiriyorum arkadaşlar parkur. Dropper'da indirmiştim. Nereden kaldık? Buradan sanırım. Tamam. Sanırım o yerlerden gideceğiz arkadaşlar. İnşallah 2 like, 3 like gelir arkadaşlar. Lazım gelirse arkadaşlar. Anam şimdi ne oldu lan? Ne? Ne? Sanırım kreativite geçemeliyim arkadaşlar. Buna kusura bakmayın. Ben kusura bakmayın. Geçiyorum. Ben kusura bakmayın yani. Böyle geçtiğimi. Bu ne lan? İyi tamam. Bunu da çıkarabilirim. Bu da sinir bozucu. Mesela düşüyorsunuz arkadaşlar. İstiyorsunuz bula binesiniz arkadaşlar. Binemiyorsunuz çünkü su ittiriyor sizi. Biraz zor. Oh yeah.
Lag var. Lag'ı hiç sevmem. Bir. Lag bazıları benim çünkü bölüm sanırım demek istiyor. Kim bilir onu ya da sıkı. Kaç? 5. Labirent. Labirent. Çıkıyor. Evet. Sol. Tuzak da olabilir arkadaşlar. Bazı kişiler. Hızlı. Buldum. Buldum ya. Aa, kapıyı görmüyoruz. Kör olduk. Dur lan. Sanırım savaş var. Aynen. O çakmak işime yarayacak istediğim şey. Leri. Koyumuz. Yeah, çakmak. Büyük kere gördüm. Ha, selfie çekmeyeyim değil mi? Ne oldu lan, bu ne? Temsil ediyor beni. Oh yeah. Oh yeah. 7 dakika kayın içinde geçtik bunu arkadaşlar. Lan. Geçtik bunu arkadaşlar. Şimdi bir map bakacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bye arkadaşlar. Ben ya da bye değil. Bu da zaten o sanırım. Bu sanırım o. Dur dur dur, dur. Bir bakayım buna. Ay bu arkadaşlar, geçmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz. Ne? Tamam. İki map arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğiniz sanırım. İstemediyseniz bu deyin. Bu map arkadaşlar ama güzel olmuş. Allah ekber, ben bir şey anlamadım, bu ne? Aa, coin istiyor. Allah, portala geldik. Hop. Öldüm. Oh, GG. GG. Arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.